Saçların ıslanır, Ellerin bana bağlanır, utanır söylemez Diz çöküp sana yalvarır, dudakların bana Nasıl da yakınken öyle bu rüyadan biri Biri beni uyandırır, saatler geçmiyor Bu rüzgar artık esmiyor, bana senden kalan Hatıralar da yetmiyor, ellerim üşüyor Bu konuşmuyor, bu zalim dünyada Hiçbir şey beni ısıtmıyor, bir sahne kurmuşum Kadıköy'de bu Konuşmuşum seninle ağlayıp Saatlerce konuşmuşum verdiğim sözleri Birer birer unutmuşum üzgünüm sevgilim Düşlerimle savrulmuşum bu da bu karları Nasıl taşır anlamadım ben bir kez vuruldum Bir daha hiç kalkamadım sevmeyi denedim Afalladım afalladım denedim olmadı Hiç kimseye inanmadım la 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 Bir okyanustayım hiç kimse gelmiyor Bırak beni konuşayım en azından bugün Bugün de sonbahardayım Soracak olursan ben şimdi uzaklardayım Ah canım sevgilim derin bir okyanustayım Hiç kimse gelmiyor Bırak beni konuşayım en azından bugün Bugün de sonbahardayım Soracak olursan ben şimdi uzaklardayım Ben sana geldim. dedim İçimde kaybolan kapatyalarda Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Gururu ayaklar altına alınmış biri gibi Ben sana gel dedim İçimde kaybolan papasyalarda gözleri Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi Gururu ayaklar altına alınmış biri sana gel dedim İçimde kaybolan papatyalardı gözlerin Eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim Hayatı kahrolan gibi gururu ayaklar altına Alınmış biriydi